Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsın başkanım?
Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Öyle başkanım, buyur istersen.
Hiç fark etmez. Şöyle buyurun arkadaşlar hep beraber. Gittik Ankara'ya. Siz de en kısa zamanda bize geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepimiz Çanakkale için çalışıyoruz, memleketimiz için çalışıyoruz. Yine de hep birlikte vatanımıza, milletimize, sizlerle birlikte, sizlerin desteğiyle güzel hizmetler yapmayı düşünüyoruz, planlıyoruz. Memleket için hayırlısını hep beraber yapacağımıza da eminim. En başta seçimlere girerken söylemiştim. Benim bir tane Ankara'da bakan yardımcım var. 4 tane de Çanakkale milletvekilim var demiştim. Ben bizim milletvekillerimizin hiçbirini birbirinden ayırmıyorum. Seçim de bitti artık. Şu andan sonra zaman siyaset zamanı değil, zaman memleketimize hizmet etme zamanı. Onun için bu ziyaretinizle ilgili sizlere ayrıca çok teşekkür ederim. Çok sağ olun sevgili.
Öncelikle bu bir iade ziyaret ve hayırlı olsun ziyaretiydi. Misafirperverlikleri için Sayın Başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyoruz. İçeride çeşitli konular konuştuk. Öncelikle meclisin kutsiyeti ve demokrasilerin vazgeçilmesi olması konusunda hemfikir olmamızdan mutlu oldum. İster Türkiye Büyük Millet Meclisi olsun, ister belediye meclisi, ister köy ihtiyar heyeti, demokrasilerde meclisler olduğu sürece hepimiz varız. Bu anlamda yaşanan müessif olayı unutulması gereken ve tekrar yaşanmaması gereken bir olay olarak varsayıp yolumuza devam etme konusunda görüş birliğine vardık. Ben gerek bir mühendis olarak analitik bakışa sahip olması, gerekse mütevazi kişiliğiyle başkanımızın önüne çıkan problemleri çözebileceğine inanıyorum. Demokrasilerin önündeki tek vesayet ordu ya da yüksek yargı vesayeti değil. Bazı paralel yapılanmalar, zaman zaman etrafımızdaki kişiler, zaman zaman parti teşkilatları da bu telaşa düşebilir. Ancak idarecilerin görevi mevzuat ve vicdan çerçevesinde kurumları yönetmektir. Biz başkanımızdan gerek personel yönetimi gerekse Lapsekilere hizmet konusunda mevzuat ve vicdanı doğrultusunda hizmet edeceğini düşünüyoruz. Bunu kendisinden bekliyoruz.
Çünkü günler gelir geçer ancak Çanakkale ruhu bakidir. Çanakkale ruhunda çok fazla kimin ne düşündüğü, dün kimin ne söylediğinin önemi yoktur. Yarınlara birlikte yürüme iradesi vardır. Seçimler her 5 senede bir tekrarlanır. Seçimlerde belediyeyi yönetecek meclisler ve başkanlar seçilir. Bu iş personele bağlanır. Personelin her seçimdeki tavrı tüm memurların olduğu gibi tarafsız kalmak zorunda da çok fazla değillerdir. Herkesin bir tarafı vardır ancak seçim geçtikten sonra herkes işine, gücüne, ekmeğine bakar. Bu gerek çalışanlar için gerek yönetenler için böyledir. Başkanımla bunları paylaştık ve bu konuda da hemfikir olduğumuza mutlu oldum. Kendisine çalışmalarında başarılar diliyorum. Ve Lapseki Belediye Meclisi'nin bundan sonraki tüm meclislerde inşallah alacağı kararlar hep oy birliğiyle alınır. Aynı ruh içerisinde, Lapseki hizmet ruhu içerisinde hareket edilir diye ümit ediyorum. Ve misafirperverlikler için tekrar kendisine teşekkür ederim.
Sağ olun.